Tabanca versem eline, çeker vurursun beni değil mi? Sükût ikrardan gelirmiş derler. Demek ki bildim.
Kimseyi öldürmek falan istediğim yok benim. İş yapacaksak iş konuşalım.
Mavi. Şimdi yaran taze. Nefretin büyük. Ama yarın bir zaman sonra anlayacaksın beni. Bu işin zaten olmayacağını anlayacaksın. Siyahla beyaz karışır mı? Denizle dağ kavuşur mu? Kavuşur ama sadece masallarda. Burasıysa bir gerçek. Hem de bıçak gibi bir gerçek. Kesip atıyor herkesi bu dünya. Hırsızla polisi yan yana getirmiyor. Sen...
Nereye gideceğim?
He?
İş nerede iş?
Burada hepsi yazıyor.
Sabaha doğru getiririm arabayı.